Namaz İslam'ın direğidir. Böyle olduğu için namazdan önce abdest vardır, taharet vardır. Ondan sonra namazdır. İlk önce abdestten önce taharet, bahusus temizliğe dikkat etmek, istibra yapmak. Ondan sonra yerden bizim üzerimize pis, necis olan damlalar, şeyler gelmemesi için dikkat etmek. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi güzel bir abdest almak huzurla olacak. Abdest alırken abdest azalarını Ya Rabbi yıkıyorum, sen de onlarla yaptığım hataları affı mağfiret et. Böyle inanacağız. Yüzümüzü yıkadığı zaman yüzümüzle yaptığımız olan günahlar suyla beraber yere dökülüyor. Ellerimizi yıkadığı zaman aynen öyle, ayaklarımızı aynen öyle. Böyle düşünerek sonra namazı da huzurla yaparsak ondan sonra diyor bütün ameller kolay geçecek. Bütün ameller kolay geçecek. Abdestimizi, namazımızı huzurla güzel yaptığımız zaman öbür amelle onunla beraber güzel geçecek onun hesabı İnşallah Teala Allahu Zülcelal de merhametiyle bizimle muamele edecek.